Annem de Feyza'nın temizlik yapan kara kurisini görünce Hazreti Musa'nın denizi yardığını gören Firavun gibi kalmıştır ha.
Ne yapayım oğlum ya? Kadıncağız sabah sabah bildiğin darladı lan. Yok efendim neymiş, Şükriye'yle biz boşanmasaymışız. Temizlik işlerinde anama yardımcı olurmuş.
Arkadaş ya, annem de oğullarına gelin almaya işçi istihdam etmek gibi görüyor ya.
Kadın coştu lan.
Allah Allah.
Yaşlarımda siz bana bakmazsınız dedi.
Ee?
Ben ölürsem siz beni gömmezsiniz de eve saklarsınız. Kadın kılığına girer bankaya gidip benim emekli maaşımı çekersiniz dedi ya.
Sen de Feyza'nın kara kuruyu modifiye edip iteledin valideye.
Ne yapayım Metin? Bir daha mı evleneyim? Başka alternatifim mi var abisi?
La bir dakika. Ulan annemizin emekli maaşı yok ki.
Onun hesabını da yapmış ya. Babanız diyor kesin benden önce ölür. Ben onu gömerim, onun emekli maaşını da bana bağlarlar diyor.
Ha sen de sustun.
Ne diyeydim Metin? Anacığım önce sen öl, babam sağ kalsın mı diyeydim. Ya kadıncağız sohbeti öyle bir şekilde kilitliyor ki bütün alternatifler çıkmaz sokak ya.
Lan! Lan ne yapıyor bu salak, kendini dövdürüyor lan?
Seni geç! Bir vurma lan, bir dur lan!
Ülko vurdu abi.
Ne yapak? Keyiften değil. Bende panik atak var. Panik olunca atağa kalkıyorum, saldırıyorum.
Lan geri zekalı, o öyle bir şey mi? Kim koydu sana teşhis?
Kimse bana bir şey koyamaz. Ben kendim koydum teşhisi.
Lan! Tüf tüf atmayın dedim.
Hak ettiniz.
Abisi bak bunun durumu iyi değil. Biz bunu acilen acile götürelim yoksa bu kesin adım köylü olacak.
Ben hallederim abi. Atla.
on sekiz vites mi bu? Babam bana yirmi bir viteslisini alacak.
Lan bu da çarptığı köpeği kendi arabasıyla baytara götüren duyarlı vatandaş gibi oldu ha. Arkadaş ya. Lan çay da soğudu ya. Menemen mi parçalasak lan?
Yanına yağlı bir kelle kırdırayım ben sana, seversin sen. Bir bardak getir bakayım içeriden hadi. Neyse en azından nazar çıktı ya.
Arkadaşım üzerinize alınmayın ama şu an solo test değerlendirme tablosuna bakıyor gibiyim. Sıfır puan, elli puan, yüz puanın bıyıksız hali.
Teşekkür ederim.
Ben bu grubu nasıl görüştüreyim Metin Tekin'le?
Ee, yani nasıl görüşebilirsiniz? Biz hayranıyız arkadaş.
Adamın sırf Facebook'ta on bin hayranı var. Yarın Slovenya'da seçime girse tek başına iktidar. Diğer hayranlarından siz hayran ne?
Top. Topumuz. Ee, to- topumuz. Ee, <laughs> Metin Tekin'in penaltıda ta stadın dışına gönderdiği top.
Nereden bileceğim o top olduğunu?
Elimde her anın saniye saniye görüntüsü var amca.
<laughs> En son Beşiktaş maçında giydiği forma soyunma odasından bizzat kendim aldım.
Bak hele bak, bak. doksan beşte çektirdiği akciğer grafisi.
Beni burada bekleyin. Hemen geliyorum.
on beş bin bizim bolomonlar hiçbir halt yiyemezler. Bu ekibin beyni benim. Dört senin, dört senin, yedisi de benim. Hadi bakalım.
Sezai abi, benim adım Kartal. Bunun adı Metin de. Sen bu isimle çok sırıttın aramızda ha.
De. Hiç moralimi bozmuyorum arkadaş. Elimde kapı gibi forma var.
O formanın sahibi sen misin?
Yes baby.
Ya o kokudan anlamalıydım. Metin Bey senin bıraktığın formayla çıktığında o kokudan en sevdikleri bile sarılmadı ona. Ya o maç niye Metin Tekin'in son maçı oldu biliyor musun? O kokudan sonra bir daha formaya yanaşamadı.
Bana bir şey gelmiyor.
Oğlum sürekli yanındayız ya. Alışmıştır burnun. Şey gibi düşün, İzmir Körfezi gibi düşün.
Peki o doksan beşte aldığınız akciğer grafisinin yerine ne koydunuz?
Şey ya, bizim Şerif amca var. Onun röntgeniyle yer değiştirdik.
Doktor o röntgene bakıp Metin Bey'e sen de altmış yaşında adamın ciğeri var dedi. Metin Bey'in performansı o teşhisten sonra bir daha hiç yükselmedi. Hep düştü. Peki sen o kaset için kaç para istiyorsun?
Ne parası arkadaşım ya?
Metin Bey'in en büyük korkusu o görüntülerin internete düşmesi. Varını yoğunu harcadı. T R T arşivinden bile sildirdi. Sen şimdi elimde görüntüler var diyorsun. Kaç para istiyorsun?
Ya para değil arkadaşım, sadece bir görmek istiyoruz kendilerini ya.
Metin Bey sizi asla görmek istemiyor. Her yere fotoğraflarınızı astıracak. Gittiği yere asla giremeyeceksiniz. Kaseti de istiyor. Bir efsanenin sonunu getirdiniz siz be. Lütfen binayı terk edin.
Lan arkadaş bir döneme damgamızı vurmuşuz resmen.
Bildiğin şampiyonu belirlemişiz ya.
Ben zaten tarihe tanıklık eden değil, tarihi yazan olmak istemişimdir hep. Duydunuz, röntgenden sonra performansı düşmüş adamın.
<laughs> Allah Allah ya. Ben adamı siyah beyazı formadan koparmışım, adam performanstan bahsediyor. Bu mevzuda açık ara öndeyim.
Vallahi adam o penaltıyı unutturmak için varını yoğunu harcadı dedi. Siz de duydunuz ya. Hayır kendimi övmeyi sevmem ama bildiğin efor sarf etmiş adam ya.
Sonuçta herkes kendini biliyor.
Aynen.
Diğerleri ne yaptı acaba lan? Getirdilerse sıçtık.
Ya senin dişinin arasında bir şey kalıyor mu da kürdanla karıştırıyorsun ya? Sekiz numara şiş vereyim onunla karıştır.
Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. yirmi kağıt kaybettim bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye yirmi kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de adliyeye girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
E, olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha.
Lan ben ne diyorum, bu gazozun tadı niye grese benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
Vallahi ben de böyle aylaklık yapıp maaş alsam ben de sabaha kadar gülerdim gençler. Yalan yok.
Hilmi Bey.
Hilmi Bey ya. Peki şimdi siz çalışmazsanız, ben para kazanmazsam kalmaz ki o bey takısı. Hilmi olurum ben. Hilmiciğim olurum. Şşt, lan Hilmi olurum. Öyle değil mi? Siz böyle aylaklık ederken müdürünüz nerede lan? Hı? Nerede? Çağır çabuk gelsin. Koş. İlahi. Ee, başladım bugünkü gösterim. Bazen borsa izlerim ben. O bir gerilim filmi. Bazen de altın izlerim. Duygusal niyetine. Ama komedi dedim mi şu tabelayı tek geçerim. Her zaman güldürüyor namussuz. <laughs>
Büyük Hilmi, aman efendim, şu ihtişam, şu görkem, şu kürk kimde var? Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heh. Nasılsınız?
Feyyza, kulağım sende. Anlat. Nedir mesele?
Evet. Efendim, benim hiçbir zaman yapmadığım şeydir, siz de bilirsiniz ki. Ama ben sizden zor durumda kaldım ve bir miktar avans rica edecektim.
E hadi Feyyza söyle ne söyleyeceksin?
İşte dedim ya, bir miktar avans.
E hadi kızım seni dinliyorum, anlat ya.
Avans, avans.
Kızım sen gerizekalı mısın? Hı? Senin de demir eksikliğin var abin gibi. Bir saattir ne anlatıyorum ben burada ya? Anlaşılmıyor mu oradan? İlla böyle büyük büyük abartı abartı mı oynayayım? Seni duymamazlıktan geliyorum ya.
Ama efendim, sepet efendim.
Çok teşekkür ederim güzel efendim. Sen beni kahrımdan öldürecek misin ya? Şurada düşüp bayılayım mı? Onu mu istiyorsun?
İki hafta sonra zaten maaşı oradan kesersiniz.
Kesersiniz. Oh ne ala ne ala. Ben maaşı geç ödemenin yasal yollarını araştırsınlar diye muhasebecilerimi seferber edeyim. Onlara ek mesai ödeyeyim. Feyyza Hanım avans istesin. Bu kadar hakarete dayanamam ben. Feyyza, niyetin beni üzmek idiyse başardın. Umarım mutlusundur. Hilmi seni sevmedi. Tadımı da kaçırdın. Lan kaslı çocuk. Sen izle, sonunu anlatırsın bana. El karlıyor.
Foş. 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 Şaka lan şaka. Biz de şaka yapmayı biliriz evelallah.
Yo motherfucker.
Ne dedin?
Oduncu.
Tamam.
Madenci.
Evet.
Seyis.
Adam bas.
Hazır.
Adam bas.
Emret.
Daha çok adam bas. Hadi altın toplayın.
İleri, Yaparım.
Odun kesin.
Emret.
Geyik avlayın.
Tamam, tamam.
geyik yapmayın.
Hazır ol.
Cevap verme bana.
Yaparım.
Cevap verme.
Tamam.
Ya Hilmi abi şimdi tamam bunlar senin çalışanın diye bir şey demiyorum da sen niye beni buraya böyle dikiyorsun abi?
Ozi. Bak burada ne var? Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur. Otur. Otur. Nine. Sit down. Good boy. Good boy. Halk arasında bana muhasebecilere fısıldayan adam derler. Ozi. Şimdi çocuklar ben aşağı mahallede ne alırsam bir liracı açtım.
Oh, lüks tüketim sektörüne girdin demek abi, hayırlı uğurlu olsun.
No! Sahibe cevap verme. Nine! Feyyza, şimdi onun bir sürü kanuni işi var. Böyle şartnameler, sözleşmeler falan filan. Sen Ozi ile beraber o işleri halledeceksin.
Ben?
Sen de getir götür işlerini yapacaksın lan. Allah Allah. Ozi bak oğlum. Bu paranın şimdiki yarısı. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Diğer yarısı da burada. İş bittikten sonra alacaksın. Feyyza al bunu götür.
Ben şimdi bağımsız iş mi buldum?
Hiç merak buyurmayın Hilmi Bey. İşin yerine getirilmesini bizzat takip edeceğim.
Bizans köpeğinin güveninin ederi beş liraymış meğerse. Yürü git buradan Bizans'ın köpeği.
Arkadaşlar beni takip edin.
Dikkat et. Senin önüne geçerse Feyyza kravatından tut çek. Tamam.
Sağ olun Hilmi Bey.
Ozi, Ozi bak burada ne var? Geliyor, geliyor. Hadi bakalım. Hop, hop, tut bakalım. Aferin oğluma, aferin. Kartal, gözün üstünde olsun.
Tamam.
Kapıyı kapat. Kapat. Adam bas.
Usta.
Adam basın daha çok. Adam bas lan.
Arkadaşlar her şey kafamda. Sakın panik olmayın, kendinizi bana bırakın. Oğuzhan her şeyi halledecek.
Ne diyorsun sen be?
Oğuzhan bildiğin camileri say lan. Say çabuk.
Abbas Ağa, Abdülkadir Efendi, Abdülmecit, Abdülvedud, Abu Selam, Abdi Çelebi, Açbaş. Ah.
Allah'ın manyağına eşek şakası da yapılmıyor.
Oğlum onun artık kendine güveni var. Bugün iş aldı.
Şakacı. İyi misin sen?
Gayet iyiyim. İşe odaklıyım. Beni takip edin.
Ne oldu lan? Tuttuğunla kaldın. He, ne dedin? Hanımım.
Geri zekalı lan bunlar.
Ya hani insanın tatil gününde çalışmak ağrına gidiyor, anladın mı hani?
Arkadaşlara da söz verdiydim arkadaşlar.
Son, iki, son, iki, üç ve...
Babalar, bir yanlışımız mı oldu?
Güzel bayan. İnsanlar ve balıklar arasındaki ortak özellik nedir bilir misiniz?
köpek
İki türü de burnunun ortasına vurmak suretiyle etkisiz hale getirebilirsiniz.
Kartal ne yapıyorsun? Adamlar çok ciddi silahları var, görmüyor musun?
Ne bileyim hanımım, adam bize akıl veriyor sandım. Allah öyle temiz bir sıfat vermiş ki adama tehdit ederken bile sevecen duruyor. Karıştırıyorsun.
Delikanlılar konuşalım. Ne istiyorsunuz bizden?
Halis mulis İsviçre çakısı. Kesme, delme, deşme, eşme, koparma ve silkme dallarında birebir. Şimdi benim sözümü dinleyeceksiniz. Yoksa topunuzu keserim, acımam. Lan! Dedik, lan! Kimin? Keseyim mi lan topunuzu? Gönder, gönder.
Kaptan, kaptan.
Hani dikkat çekmeyecektik?
Bütün mahalleyi toplayacak mısın buraya?
Kaptan ne lan? O ne biçim hitap? Top! Bu ne biçim top? Niye patlamıyor oğlum bu? Sivas topu musun sen? Sen Sivas topu mu bu? Oh.
Vallahi kırıldı bu sefer. Kaptan ayağının şirazesini sikeyim ben.
Aa, bak yine kaptan dedi. Sövdü de. Bundan sonra işe eleman alırken K P S S puanına göre alır. Gerçi onda da hile yaparsın sen.
Aha minibüs geldi. Minibüs geldi.
Bu ne lan?
Abi minibüs. Minibüs bul getir demedim sen.
Ben bunu mu dedim ya? A takımındaki gibi şekilli minibüs olacaktı ya. Kapısı yandan açılan, içerisi gözükmeyen. Bu üçünü de paketleyip içeri atacaktık ne oğlum?
Abi detay vermiyorsun ki. Minibüs ayarla dedin, gittik Beylerbeyi hattından kiraladık getirdik biz de.
Efendim bizim çok ciddi bir organizasyon problemimiz var. İlk önce bunu halletmemiz lazım. Siz ikiniz içeri geçin güzel bayan. Siz de. Ama siz arkadan geçin. Bakarlar yoksa.
Kaçırıldık. Şu anda kaçırıldık.
Ah ulan ah! İstedim de vermediler. Sen şoförsün dediler. Gönlünde yer yoksa güzelim. Fark etmez, ben ayakta da giderim. Amcacığım ne yapıyorsun?
Kaptan, Beylerbeyi'nde meydanda ineceğim.
<clears throat> Bu oraya gitmiyor amca.
Nasıl gitmiyor? Burada yazıyor ya.
Amca in.
Kaptan, müşterimi seçiyorsun. Arıyorum şimdi belediyeyi.
Ne taraftaydı lan Beylerbeyi?
Buradan düz devam et kaptan.
Bak hala kaptan diyor.
E amca da diyor, ona bir şey demiyorsun.
Amcanın amca, amcanın suçu ne?
Bunun da bütün artistliği bize.
Amca.
Ulan <clears throat> Sasha Grey'e döndük. Ağzımızda bir seks topu eksik.
Burası neresi? Bu adamlar kim? Bizi niye kaçırdılar ya?
Şu kapıya ulaşabilirsem bir şeyler yapabilirim.
Oğuzhan, kapıya gitsen ne olacak? Elin kolun bağlı. Çabuk gel buraya.
Olsun. Onu orada düşünürüm. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
Lan! Beş lira verdik, başımıza Polat Alemdar kesildi. On lira versek başımıza Jack Bauer olacak.
Gelelim size. Evet. Ee, bu ne lan? Bu nasıl geldi buraya? Gel bakayım. <laughs> Oğlum sandalyeye bağlayın deyince tekerlekli sandalyeye mi bağladınız?
Güzel bayanı da tabureye mi bağladınız?
Bize yeter sandalye var. Yemeği ayakta mı yiyelim? Ya tabureye bağlayacaktık ya çek yata. Tekerlekli sandalyeyi de komşudan aldık. Akşama istiyor. Ne yapacaksak çabuk yapalım.
Hmm. Sen uç bakayım yerine Toraman. Hop!
Bu bir son değil, bu bir başlangıç.
Ne istiyorsunuz bizden?
Biz mahallenin bir milyonuncu mafyasıyız bebeğim.
Bir milyonuncu mafya mı? Ne istiyorsunuz oğlum? Ha? Plaket mi verek, kurdale mi takak? Çözün lan beni.
Bir milyonuncu değil, bir milyoncu mafyasıyız. Duyduk ki siz de bir milyoncu açmışsınız. Cem.
Efendim amirim.
Amirim. Acıdı mı? Şimdi <laughs> git bakayım içeri şu kilerdeki elektrikli işkence aletlerinden birini getir. Tost makinesine benzeyeni.
Ya ne elektriği ne sordunuz da söylemedik.
Güzel bayan, sizinle bir alakası yok. Yani kampanya vardı, üç tane aldık. Tabii bizim aramızda yamuk yapan çıkmadığı için üzerimizde deneme fırsatı daha bulamadık. O yüzden sizin üzerinizde müsaade ederseniz bir açma kapama yapacağız. Çalışıyor mu diye.
Getirdim amirim.
Ee, tost makinesi bu.
Kilerde en çok tost makinesine bu benziyordu amirim.
Ee, bizim çok ciddi bir iletişim problemimiz var. Bak elin oğlu da bundan faydalanıyor. Geçen borcunu ödemedik diye bir herifin parmağını kestik ya.
He?
On bir parmağı varmış adamın.
Ha.
Sağda solda ameliyatı beleşe getirdim diye konuşuyormuş. Heh, keserken sayan oldu mu?
Ya.
El alem krizi fırsata çevirmek için bizi kullanıyor, bizi.
Hey, malım ben mal.
Evet, toparla bu üçünü. Her şeyi bir milyoncuya götürelim. Orada anlatalım derdimizi.
İyi o zaman ben gidiyorum.
Nasıl çözdün lan onu?
Vallahi ben bana yaşattığı duyguyu sevdiğimden dolayı kaldım. Hanımım çözülmez.
Çöz çöz onu da çöz.
Sivilde bulacağım seni oğlum.
Oh. Çok eğleniyoruz. Çaktırmadan polisi mi arasak?
Övünmek için söylemiyorum ama acayip dengesiz ortamlarda büyüdüm. Böyle dengesiz adamlar görmedim. Bir derecede bozuk para gibi harcarlar bizi. İroni mironi yapmıyorum ha.
Bu dükkanın muhasebe kayıtları ne tarafta acaba?
Hah, sırası mı şimdi Malo?
İş odaklıyım, ne yapabilirim? O kalan beş lirayı istiyorum.
Acaba şu anda bize ne yapacaklarını mı konuşuyorlar?
Aracı bence metrekare üzerinden keselim.
Ne metrekare lan? Haraç hasılat üzerinden kesilir. Hasılat üzerinden keseceğiz.
Vallahi bir T L'cide hasılat üzerinden haraç bana da hiç mantıklı gelmiyor. Metrekare daha mantıklı gibi. Üç artı bir mi lan bura?
Üç artı bir eksi iki bölü üç. Ulan kalem pillerin oradan yola çıktım, kasaya vardım. Dışarı çıkayım dedim. Bir baktım alet çantalarının oradayım. O kadar yürüdüm, kalem pil reyonunu on metre geçebildim. Çok acayip bir mimarisi var, çok acayip.
Kes. Bu organizasyonda herkesin bir görevi var. Ben beynim. Cem sağ kol. Hüseyin kaslar. Onay gö- e, göz.
Göt diyecektin değil mi? Doğru söyle.
Vallahi göt diyecektin. Göt diyecektin.
Göz lan göz. Ee, Onay da bizim dışarıdaki gözümüz gibi.
Ulan en boktanı bana kaldı. Ha, adamın sağ kolu olduk. Kim bilir o sağ kolla neler yapıyordur. Her gece tek kürekle mehtaba çıkıyordur mesela. Ben sağ kol falan olmam ha, söyleyeyim.
Biraz önceki metaforlarımın hepsini unutun. Benim hatam, lütfen konuya odaklanabilir miyiz acaba?
Vallahi bilmiyorum reis. Benim bu rehinelerle aramda acayip bir bağ oldu. Çok ısındım. Stockholm gribi oldum galiba ben.
Oğlum Stockholm sendromunda onların sana bağlanması lazım. Sen onu bile tersten yapıyorsun. Dangalak! Hmm. Lan ne oluyor lan? Niye bu? Oğlum niye vuruyoruz lan bak? Çekerim emaneti, silerim adaleti. Ne vuruyoruz lan? Çiu.
Ee, ben benimkini evde unutmuşum da. Yani ortamda zaten fazlaca silah var. Bir şey değişmez yani, değil mi? Yani kendimi savunmak için söylemiyorum.
Şu. Niye vurdun lan bana?
Hakikaten lan niye vurdunuz adama?
İlk fırsatını bulunca bunu indireceğiz demedik mi? He? Sen öyle çarpınca vurdun, harekat başladı zannettik.
Hüseyin.
Ne?
Sen beni indirecek miydin? Cem, balım. Sakın. Bizim bu iç işlerini hemen halletmemiz lazım. Eve gidelim, bunu halledip ondan sonra geliriz, tamam mı? Bir, iki, üç diyoruz, sonra silahları indiriyoruz. Bir, iki, üç, indir. Bir, iki, üç, indir. Oğlum.
Aa, gittiler, gittiler. Hadi polis arayalım, hadi çıkartın telefonu.
Polis böyle bir mallığa hayatta inanmaz. Bence işimize koyulak.
İşimizi geciktirmeyelim. Müşteri memnuniyeti her şeyden önemlidir. Beni takip edin.
Triplere bak lan.
Kardeşim, silahını sok yerine tabii. Neredeyiz? Burası neresi? Niye çıkamıyoruz?
Seyirciler hazır mıyız?